Burkina Faso'da Vayuguya kentinde ziyaretlerimiz devam ediyor. Burada Furma köyündeyiz. Buraya geldik. Burada bizden bir cami talep ediyorlar. Biz şimdi Afrika'ya gidip geldiğimizde her gidişimizde farklı bir taleple geri dönüyoruz. Bu seferkinde de burada bir cami talep ettiler. İşte bu köy halkında, bu çevrede ne bir medrese ne bir cami varmış. Bu arsanın sahibi de uzak köylerdeki medreselerin hocası. Burayı bağış yapmak istiyor ve Arabistan'dan gelen yardımlarla buraya iki tane su kuyusu açtırmış. Ama yardımlar kesildiği için buraya cami yaptıramamış. Ben diyor burayı hibe edeyim diyor. Siz diyor buraya bir cami yaptırın. Hem bu insanlar faydalansın hem de çocuklar da işte dini eğitimlerini camideki imamdan alabilsinler diye. Bizden böyle bir talep var. İnşallah Hiranur Derneği olarak biz buraya geldik. Hem mekanı görmek için hem fizibilite çalışması yapacağız. İnşallah İstanbul'a, Türkiye'ye döndüğümüzde de bura hakkında bir mimarla görüşüp bir proje çıkartıp siz değerli kıymetli hayırseverlerimize sunacağız. İnşallah desteklerinizle buraya güzel bir cami yapmayı planlıyoruz. Bu konu da şundan dolayı önemli. Biz ne zaman Afrika'ya gelsek yeni dertlerle geri dönüyoruz. Bunu da şu an yaşıyoruz zaten. Belgeselimizde göstermek istedik.